Şimdi genelde gelin setleri 14 ayar olarak satıyorduk. Fakat son yıllardaki ekonomik şartlardan dolayı daha çok setler değil de işçiliksiz bilezikler tercih edilmeye başlandı. Genelde bizim sarrafiye grubu dediğimiz çeyrek, yarım, atalira veya gram altın alımı daha çok olmaya başladı. O da 14 ayardaki %20, %30'luk kayıptan dolayı böyle bir tercih yapılıyor. Gelin setleri alırken önemli olan kullanışlı olması, garantili ürün olması, kullanışlı olması, bu tür şeylere dikkat ediliyor. Ortalama 60-70 bin civarında başlıyor. Yani 150 bin normal olarak 150 bin liraya kadar gidiyor. Şimdi eskiden bizim Yalova'da biz 1989 yılından beri buradayız. Daha önceleri yazın daha işlerimiz hareketli oluyordu, kışın durgun oluyordu. Ama bu son yıllarda artık kışın daha iyi olmaya başladı, yazın durgun olmaya başladı. Yazın düğünler için genelde gram altın, çeyrek altın, yarım altın, cumhuriyet altını onlar tercih ediliyor. 24 ayar gram altın diyebiliriz. Şimdi altın fiyatlarını yurt içiyle bizde bir alakası yok. Yurt içiyle alakası yok. Tamamen yurt dışına bağlı olarak yükseliyor. İşte savaş durumları daha çok altın fiyatının yükselmesine sebep oluyor. Şimdi altın hiçbir zaman zarar ettirmez. Çok güvenli bir yatırım aracıdır. Her sene aşağı yukarı %30, %40 değer kazandırır. Yani önümüzdeki yıllarda ben yani bu sene sonunda gram olarak 5 milyon civarında bekliyorum gramını. 2026'da da 5,5-6 o rakamlar bekleniyor.